Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bulmaca savaşı oynuyorum. Bulmaca savaşında bakalım güzel bir performans gösterebilecek miyim? Ee, fil düştü. Mat oldu. Fillerini kapatayım. Kaleyle şah çektim ve mat. At düştü. Fil düştü. Mat. Kale düşecek şimdi. Ve ona benzer bulmacaları çok çözdüm yani chess nokta com'da. Nasıl? Yanlış yaptım bunu arkadaşlar. Maalesef. Ee, mat oldu. Atını aldım. Vezire doğru gitti. Ee, rakibimden önce vezir çıkmış oldum. Ve böyle bir mat oldu. Ee, fille şah çektim. Vezirle şah çektim. Mat oldu. Hmm.
Yanlış yaptım arkadaşlar. Süremin az kaldığını tahmin ederek e, rakibim hiç yapmamış ve böylece bekledim. Ve kazanmış oldum. Rakibim birinci bulmacayı bile çözememiş daha. Benim puanımın düşük olduğuna bakmayın. Ben fazla, yani günde e, premium olmadığım için günde bir kere çözebiliyorum. Bunu da e, sizinle birlikte çözmek istedim. Hmm. Arkadaşlar sıralamama da bakayım bulmaca savaşında. on dört bin beş yüz yetmiş dokuzuncuyum. Puanım az olmuş olsun, olmasına rağmen e, zaten premium üyeler daha fazla kasıyor galiba. E, çıkamadım. Evet arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi rakibim, rakibim fazla yapamadı. beş dakikalık daha oynayabiliyor muyum onu bilmiyorum. Pardon. E, bulmaca savaşı oynayacağım bir daha. Bakalım oynayabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, daha oynayamıyorum. dokuz yüz otuz bir puana yükseldim. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, bir tane daha video çekiyordum. Onun da şey, o video yükleniyor. O videoda da e, hayatta kalma modunda oynamıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Hayatta kalma modunda oynamıştım. Sonra tabi şey saatlik, e, günlük gibi galiba modları varmış. Onun sonradan çeviriden baktım. Her şey gibi modları varmış. E, günlük, günlük, saatlik. Ben saatlikte altmış birinci sıraya gelmiştim. altmış birinci sıra bayağı iyi. Geçen sefer üç yüz birinci sıraya gelmiştim yanlış bakmadıysam. Ve bayağı büyük bir iniş olmuş. Tabi saatlik olduğu içinmiş arkadaşlar o. Saatlikte az yapmış olmama rağmen iyi bir sonuç çıkarmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Ee, daha iyi sonuçlar çıkarmaya çalışacağım. Bu videoluk bu kadar. Like atıp abone olursanız ve yorumlara video fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, bay bay.